Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer 2'ye gelen güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyuna kış güncellemesi geldi. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir sürü güncelleme gelmiş diye duydum arkadaşlar. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Hep de like atın arkadaşlar. Videolarımın öne çıkması için like önemli. Like atmayı da unutmayın. Neyse, lafı uzatmadan videomuza geçelim. Videomuza başladık gördüğünüz gibi. Şuradan event'e basıyorum. Ne diyor? Zaman sınırı içerisinde tüm kardan adam bölgelerini temizleyin diyor. Ve ödülünüzü kazanın. 18 tane varmış bu arada. 18 tanesine vurmamız gerekiyor. 18 tanesine vurmamız gerekecek. Oo! Her yer kış konsepti olmuş gördüğünüz gibi. Her yerde kar var gördüğünüz gibi. Şimdi ben arabanın sesini dinleteyim size. Sesi duydunuz gördüğünüz gibi. Sesi duydunuz. Arabanın sesi çok kaliteli olmuş bu arada. Sesi biraz değiştirmişler. Kardan adam bulmamız gerekiyor. Nerede var kardan adam? Buralarda da olabilir aslında. Hediye kutusu bulduk. Hediye kutusunu bir toplayalım. Hediye kutusunu aldık. Ne diyor? 10 hediye buldunuz diyor. 10 hediye mi? 10 hediye buldunuz diyor. 10. Acaba kardan adamla mı ilgili? Ben vurmuştum ya biraz, o yüzden. Vuralım şuna. Şuna vuruyorum. Vurdum. Oldu diye düşünüyorum. 10 tane hediye buldunuz diyor. Herhalde onun kardan adamla bir ilgisi yok bu arada. Neyse, kardan adam bulalım. Kardan adam bulmaya çalışacağım. Kardan adamlara vurulmuyor nedense. Burada kardan adam yok. Başka nerede olabilir? Bir dakika, burada da olabilir bu arada. Burada da olabilir. Her yer buz olmuş, o yüzden kayıyor araba gördüğünüz gibi. Buz pateni gibi, buz pateni yapıyor sanki arabayla.
Değişik yerler gelmiş bu arada. Ya da ben ilk defa görüyorum. Buradan geçelim. Karda adam bulamadım. Niye anlamadım. Ne diyor? Evet. Aha. It snows diyor. Aha, müziğe bakın. Müziğe bakın. Yılbaşı müziği çalıyor bu arada. Yılbaşı müziği çalıyor oyunda. Burayı karlı yapmamış. Buraları karla kaplamamış bu arada. Ama yeni haritalar da eklenmiş. Sistem sesini kapatayım. Devam edelim. Yılbaşı müziği çalıyor burada. Bura karlı adam bölgesi herhalde. Bulduk herhalde. Burası karlı adam bölgesi herhalde. Bir tane karlı adam var gibi görünüyor. Var gibi görünüyor. Şöyle bulmaya çalışalım. Şurada bir yerde herhalde. Şurada bir yerde olması lazım. Karlı adam gösteriyor bize çünkü. Karlı adam nerede lan? Başka yerde mi acaba? Burayı gösteriyor ama nerede? Karlı adam bir yerde ama bulmaya çalışıyorum. Karlı adam şurada bir yerde herhalde. Müzik çalıyor çünkü. Şöyle. Burası mı? Burada karlı adam gözüküyor. Ama ben göremedim. Şöyle dolanacağız mı acaba? Bir deneyelim. Buradan çıkılıyor mu yoksa? Arabayı burada takla attırdık ya. Araba taklaya geldi. Nerede karlı adam? Karlı adam göremiyorum ben. Şöyle mi çıkacağız acaba? Çıkmıyor. Aha, bura herhalde. Girdik arkaya şu an. Lan aşağı uçtuk ya. Orası siliniyormuş. Oraya geçilmiyormuş bu arada. Geçince direkt aşağı düşüyoruz.
Görevi biraz bozuk yapmış gibi. Şuradan bir üste çıkalım. Buradan da gidilebilir. Burada olabilir bu arada. Burada bizi kardan adam bölgesine atıyor. Yo, atmıyor. Dolanacağız arkadan. Arkadan şöyle dolanacağız. Bu arada oyunu bozmuşlar gibi. Şuradan. Yine müzik çaldı bu arada. Aşağıda bir yerde var herhalde. Burada da kardan adam var. Her yerde var herhalde. Yok ki, yok ki, anlamadım ki. Niye öyle oldu ya? Vuruyorum vuruyorum saymıyor. Şuradan. Müzik çalıyor ama nereden bulacağım? Kardan adam var bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum. Allah Allah. Nasıl yapacağız ya? Aşağı inelim buradan. Arkaya döneceğim. Arkaya dönersek yine müzik çalıyor. Dönelim biz. Biz dönelim. Şöyle. Sonra sağa döneceğim. Allah'ım niye çıkamıyoruz ya? Çıkılmıyor ki buradan. Geçiyorum. Burası herhalde. Evet. Buradaymış. Vurdum. Şimdi yapıyoruz. Burada bir sürü kardan adam varmış. Vurduk. Buna da vuracağım. Kısıtlı süre var bir de. Çok kısıtlı süremiz var. Araba kayma araba. Sınırlı sayıda herhalde. Vuruyorum. 15 tane vurmamız gerekecek. 15 tane. 15 yapabilir miyim bilmiyorum. Sonunda bulduk bölgeyi. 18 saniye. 16 saniye araba, Allah seni ne yapmasın. Araba takıldı ya. Araba takıldı. Araba takıldı ya. Tekrar yapacağız. Görev bitti mi? Süresi mi var? Süresi var bu arada. Yapamadığım için süresi var. Bekleyeceğiz bu arada. Biraz bekleyip geliyorum.
Görev tekrardan yenilendi bu arada. Görevi tekrardan yenilendi. Şimdi böyle yaptığımızda direkt kardan adamlar oluşacak ama farklı yere gideceğiz herhalde. Farklı yerde bu sefer herhalde. Farklı yerde mi bir bakacağım. Bir bakacağım farklı yerde mi? Farklı yere taşıdı herhalde. Farklı yere taşıdı. Ok işareti vardı orada. Bakın gördüğünüz gibi ok işaretleri var. Aa, çıktı. Lan araba yine takıldı. Lan araba yine takıldı. Araba takılma araba. Vuracağız. Vurduk. 15'ine de vururum bu arada. Kısıtlı sürede yaparız. Yaparız bu sefer. Kendime güveniyorum. Yavaş yavaş vuracağız. Ona da vurdum. Hızlı hızlı hepsine vurmam gerekecek. İnşallah vurabiliriz. İnşallah yaparım bu arada. Yapacağız yapacağız. Sorun değil, yapacağız. Hop. 15'ini de yaparız, sorun yok. Yapacağım. Hızlı olmalıyım. 7 8 9. Hızlı olmalıyım. Hızlı ol. Hayır. Süre bitecek. Süre bitecek. Ya. Bitti ya. Tekrardan deneyeceğim tekrar. Bu sefer düzgün araba alıp geliyorum. Arabanın lastiğini havaya kaldırdım. Şimdi daha rahat yaparız bu arada. Artık görev buradan devam ediyor. 16'ya mı çıkardı anlamadım ki. 16'ya çıkardı bu arada. Burada daha rahat yapacağımdan eminim. Burada daha rahat yapacağız. Eminim. Bir dakika verdi oyun çünkü. Bu sefer daha rahat yapacağız bu arada. Hepsini rahatça yaparız. Süreyi uzattı çünkü. Fazla süremiz var. Yine o kardan adama da vuralım. Yapacağız yapacağız. Bu sefer yaparım eminim. Buna da vuralım. Ona da vuracağım şimdi. Vuracağız buna. Vurdum. Allah, arabayı vurdum. Dur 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 dur. Ne tarafa? Ne tarafa döneceğimi şaşırdım. Bu tarafa herhalde. Evet, bu tarafa. Bu tarafta var.
Allah! Ters yöne gidiyorum. Ters yöne gidiyorum. Hayır. Ters yöne gidiyorum bu arada. Ters yön. Ters yöne gittik. Ters yöne gittik. Dümdüz gitmem lazım. Yapacağız, yapacağız. Araba kayma işte araba. Araba kayma. Buradan mı? Anlamadım ki. Yapmaya çalışıyorum ama yine terse gidiyorum. Yine terse gidiyorum bu arada. Bir kere daha şans vereceğim. Birazcık daha bekleyeyim, sonra tekrardan devam ederiz. Tekrardan devam ediyorum bu arada. Tekrardan devam edeceğiz. Ne tarafa? Bu tarafa gideceğiz. Tamam. Şimdi dikkatlice yapacağız. Süremiz de çok zaten. Çok süre vermiş bize. Şimdi 16 tane kardan adama vuracağız. Sorun değil. Sorun değil, yaparız bunu da. Bu sefer yapacağıma eminim. Bu sefer yapacağıma eminim bu arada. Çünkü güzel bir haritaya attı bize. Rahat bir harita çünkü. Hop, tamam. Şimdi buradan dikkatlice virajı almam lazım. Araba kayıyor çünkü. Dikkatlice virajı aldım. Virajı dikkatlice aldık. Buradan daha da dikkatli olmalıyım. Dikkatli oluyorum bu arada. Araba kaysa bile bana engel değil. Bana engel değil arabanın kayması. Dönüyoruz. Dön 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 dön. Karlı adam nerede? Karlı adam neredeydi? Yine mi kaybettim? Karlı adam herhalde farklı yerde. Bir dakika. Şuradan yukarı çıkayım. Şuradan yukarı çıktım. Şuradan yukarı çıktım bu arada. Yukarı çıktık. Burada olması gerekiyor. Artık bir yerde olsun ya karda adam. Herhalde şurada. Şuradaymış tam. Düzgün yolu bulduk. Yapmak biraz zor bu arada. Çok zor yapmak. Yapamadım bu arada arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kardan adam görevini yapmaya çalıştım ama olmadı. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz.